İstanbul'da düzenlenen Beyoğlu Kültür Yolu Festivali başladı. Fotoğraf yarışmasıyla başlayan etkinlikte birçok sergi, konser ve gösteri yer alacak.
Üzere temaları duymak üzere gelmiş olacaklar.
Kültür Yolu Festivali'nin İstanbul ayağı başladı. Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Beyoğlu Kültür Yolu Festivali'ni Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlenen foto maraton etkinliğiyle başlattı.
Bu sene biliyorsunuz Cumhuriyetimizin 100. yılı. O yüzden Kültür Yolu Festivallerini 100 günlük bir maratona yaydık. 5 Ağustos'ta başladı. Kasım ortasına kadar devam edecek. Bu Kültür Yolu Festivalleri maratonunda benim en çok beğendiğim etkinliği foto maraton. Çünkü etkinlik boyunca yaşanan bütün farklılıkları sizler yakalıyorsunuz.
Fotoğrafçılara verilen ilk tema Cumhuriyet'in izleriydi.
Cumhuriyet'le ilgili çok güzel bir temamız var. Buyurun.
Bakan Ersoy festivalin ilk gününde bazı etkinlikleri gezdi. Onlardan biri de İstanbul Sinema Müzesi'ndeki Star Wars sergisiydi. Gastronomi etkinliklerinin de merkezi olan Galata Port başta olmak üzere birçok mekan festival süresince konserlere ve çeşitli etkinliklere sahne olacak. Beyoğlu Kültür Yolu Festivali 15 Ekim'e kadar devam edecek.
Bu haberle birlikte noktaladık. Hoşçakalın.